Juliopolis. Geçmişin yankıları, çok da uzak olmayan bir zamanın sesleri. Ortaya çıkarılan insanlığın kültürel mirası, hepimizin ortak değerleri. Ne kadar derinde de olsa o yaşamın izleri hissediliyor. Şimdi buluşma duygusu heyecana dönüşüyor. Ağıtlar, yok olma korkusu ve nihayet yeniden o mirasa kavuşmak. Bu artık ardımızdaki nesiller için bir emanet. 100 yaşında bir cumhuriyet kurumu, Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Onun da kökleri çok derinde. Yeryüzünün bu güzel parçasının emanetlerini koruyan, kollayan dev bir yapı. Tarihin güçlü bağı. Bizi birbirimize, yaşadığımız toprakları yeryüzünün diğer toprak parçalarına, geçmişi geleceğe sımsıkı bağlayan bir müze. İlişkiler bütününü, somut ve somut olmayan kültürel mirasımızı ayakta tutan ve bilimsel donanımıyla geleceğe ışık olan bir kurum. Anadolu Medeniyetleri Müzesi bir süredir kurtarma kazılarıyla izleri tarih içinde kaybolmuş antik bir kenti yok olmaktan kurtarıyor. Ona sahip çıkıyor. Çağdaş müzelere ve kurumlara örnek oluyor. Cumhuriyetimizin değerlerini korumaya devam ederek. Juliopolis Antik Kenti'nin gün yüzüne çıkarılma hikayesi 1991'de başlıyor aslında. Aradan geçen 20 yılın ardından bu kez daha uzun süren kazılarla kentin üzerindeki sular ortadan kalkmasa da giz perdesi aralanıyor. Kayıp kent yeniden keşfediliyor. Eskinin Galatya ve Bitinya'sı, günümüz Beypazarı ve Nallıhan ilçeleri arasında, Çayırhan beldesinde, Ankara sınırları içinde, Müslümanların, Hristiyanların ve Musevilerin haç yolu üzerinde, seyyahların, orduların, komutanların, kralların ve imparatorların yolu üzerinde çok önemli bir antik kent Juliopolis. 1000 yıldan uzun süre kullanılmış mezarlığı, nekropolü, bize bu kayıp kentle ilgili birçok bilgi sunuyor. Skopas Irmağı ya da Aladağ Çayı'nın yanı başında kentin tarihinin daha eskilere uzandığı bilinse de, nekropolün en erken buluntuları bizi Helenistik döneme ulaştırıyor. Devamında Roma ve ardından Doğu Roma İmparatorlukları, Bizans.
Osmanlı dönemine ait kalıntılar hala baraj gölü altında. Aladağ çayının iki tarafında konumlanmış Doğu ve Batı nekropolü, aralarında bulunan uzunca bir savunma duvarı ile kilise kalıntıları, yaşamın farklı çehrelerine işaret ediyor. Oda mezarlar, sanduka ve basit toprak mezarlarla lahitler, laginoslar, birçok mezar tipini kapsayan ciddi bir kültürel çeşitlilik. Sayıları binlerce, kimileri bir kez, kimileri yüzyıllar içinde defalarca kullanılmış farklı aileler tarafından. Eski Ankaralılar onlar. Farklı ham maddelerden imal edilmiş, zengin ve incelikli üsluplarla, sanatsal değerleri yüksek, çeşitli tiplerde takılar, metal kaplar, strigilisler, aynalar, tıp aletleri, yağ ve koku şişeleri, sikkeler, kandiller, seramik kaplar, cam ve kemik buluntular ve diğerleri. Ve tabii ki bu eserleri üreten insanlara ait kalıntılar. Geçmişin yüzleri. Nasıl yaşadılar, ne yediler, ne içtiler, ne tür hastalıklara maruz kaldılar? Yanıtlanmaya başlayan sayısız soru. Son olarak bir meydan okuma. Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'nın tarihsel derinliğinin gelecek kuşaklara arkeolojik ve antropolojik yöntemlerle aktarılmasını sağlayacak çok sayıda araştırma. Çağdaş bilimsel yaklaşımlar, arkeolojik alandaki deneyim, yeni teknoloji uygulamaları, dijitalleşen arkeoloji ve 21. yüzyıla layık bir anlayışla değerli kurumların ve o kurumları var eden değerli araştırmacıların katkılarıyla. Geçmişten geleceğe.